Hamurlar yoğruluyor, erişteler kesiliyor. Geleneksel ürünler kadın elinde yaşatılıyor. Atlas Köyü Kadınları Dayanışma Derneği'ni kuran Bursalı kadınlar imece usulüyle ürettiklerini satarak aile bütçelerine katkı sağlıyor.
Annelerimizden erişte nasıl yapılır, kuskus nasıl yapılır, işte tarhanayı nasıl yaparız, köy ekmeği, ekşi maya ekmeğimiz nasıl olur? Onları öğrenerek tekrardan burada birleşip bunları yapmaya başladık.
Ailelerinin hazırladığı ve zamanla unutulmaya yüz tutan ürünleri yeniden yaşatmaya karar verip yola çıkan girişimci kadınlar kendi markalarını oluşturmayı ve kahvaltı salonu açmayı hedefliyor.
Bazen çok mutlu oluyoruz. Hani birlikte olduğumuz için zaten birbirinden hani destek alıyoruz. Birbirimizin bilmediğimizi soruyoruz, danışıyoruz. Annelerimiz galiba bıraktı, yaşlandı. Kimimizinki vefat etti. Bizde kaldı hepsi.
Üretken kadınlar işlerini büyütüp internetten satış yapmak istiyor.
Burada hafta sonları geliyoruz, birleşiyoruz. Köy ekmeğimizi yapıyoruz, ekşi maya işte taleplere göre, isteğe göre erişte yapıyoruz. Kesme hamurlarımızı yapıyoruz. Bir de bizim böyle çam kozalağı deriz. Çam kozalağı şurubumuz var, onu yapıyoruz yaz aylarında. Yani hepimiz bir arada birleşip bir şeyler üretip bir şeyler çıkınca hoşumuza gidiyor her, hepimizin.
Ailelerinden öğrendikleri lezzetleri geleceğe taşımak için çalışan kadın girişimciler kırsaldaki kadınlara da örnek oluyor.